Zindan iki hece Mehmed'im lafta Baba katiliyle baban bir safta Bir de geri adam boynunda yafta Halimi düşünüp yanma Mehmed'im Kavuşmak mı belki daha ölmedim Avlu bir uzun yol tuğla döşeli Kırmızı tuğlalar altı köşeli bu yolda tutuktur, hapse düşer. Git ve gel, yüz adım, bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna, ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde düşün konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil bahçeye dikti üç beş karanlık Müdür bey dert dinler bugün maruzat Çatık Kaş hükümet dedikleri zat Beni Allah tutmuş kim eder azat Anlamaz yazısız bulsuz dilekçem Anlamaz ruhuma geçti bilekçem. Saat beş dedi mi bir yırtıcı zil. Sayın var Malta'da hizaya dizil. Tek yekûn içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet, Urbalarla kemik, intanlarla et. Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat Zift dolu gözlerde karanlık kat kat Yalnız seccademin yününde şefkat Beni kimsecikler okşamaz madem Öp beni alnımdan, sen öp seccadem Çaycı, Getir ilaç kokulu çaydan Dakika düşelim senelik baydan Zindanda dakika farksızdır aydan Karıştır çayını zaman erisin Köpük köpük duman duman erisin Heykeler Duvara mıhlı peykeler Duvarda başlardan yağlı lekeler Gömülmüş duvara baş baş gölgeler Duvar Katil duvar Yolumu biçtin Kanla dolu sünger Beynimi içtin Sükut Kıvrım kıvrım uzaklık uzar Tek nokta seçemez dünyadan nazar Yerinde mi acep ölü ve mezar Yeryüzü boşaldı habersiz miyiz Güneşe göç var da kalan biz miyiz Ses demir, su demir ve ekmek demir istersen demirde muhalik kemir. Ne gelir ki elden kader bu emir. Garip pencerecik, küçük aracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua, dua eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla hep yoncalanmış bir soluk, bir tütsü, bir uçan bu iplik ki incecik örer boşlu. Ana rahmi zahir şu bizim koğuş, karanlığında nur yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin kalk aya, dimdik doğrul ve sevin. Mehmed'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebet bizimdir.